Hop, selam millet. Bugün sizlerle birlikte manyak bir paten alım videosuyla daha birlikteyiz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün Eyüp Sultan'a gidiyoruz. Evet, Eyüp Sultan'dan Powerslide Imperial'in çok zor bulunan endemik bir modelini alacağız. Daha doğrusu çok zor demeyeyim. İsterseniz bulabiliyorsunuz ama çok az sayıda var. Yani ayağında şu anda Powerslide Imperial Granite olan çok az kişi vardır. Ve bizler de onlardan bir tanesi olacağız. Manyak bir şey alınacak ama bakacağız duruma göre. Yani o kadar da abartmıyorum ama gerçekten çok zor bulunan, çok az kişi de var değil mi? Zor bulunması farklı bir şey. Bulunuyor ama çok az kişi de olan. Çünkü genellikle biliyorsunuz ki bir siyahı çok meşhur, bir de beyazı çok meşhur. Bunlar da ikisi de zaten Decathlon'da satıldığı için çok meşhurlar. Ama Powerslide Imperial Granite manyak bir renk. Yani benim sarı yellow'larım var biliyorsunuz. O da Imperial ama o da çok az bulunuyor. Aynı o yellow Imperial'ler gibi çok az bulunan bir granit modeli. Ben evden koşa koşa çıktım. Bu arada sesim nasıl geliyor? Bak yaka mikrofonu farklı kaydediyorum.
Harika geliyor ses.
O yüzden şimdi otobüse doğru yürüyeceğim. Yarım saat sonra buluşacağız dediler. Ama biliyorsunuz ki ben hep geç kalırım. O yüzden çok da sorun yok. O zaman hemen devam edelim. Ne yürüdüm be. Bayağı bir yürüdüm ama. Neyse şimdi otobüs bekliyoruz. Mami ile de buluşacağız. Otobüsten sonra nasıl geç kaldığımı gördünüz.
Kadın arıyor ha.
Hızlı çekimdeydi ama geç kaldım. Mami otobüste yakaladım.
Alo.
Mami şimdi kadınla konuşuyor.
İyi, yoldayım abi, boş ver. Oğlum annem annem.
Ha, kadın değil.
Devam et.
Annesiymiş arkadaşlar. <laughs> Tamam. Sıkıntı yok, annesiymiş.
Evet.
<laughs> Bu arada Mami ile sözleşmedik. Yani hangi otobüse karşılaşacağımızı. Şans eseri. Ama tahmin ettim buradan geleceğini.
Durmadan ha.
Çünkü oturduğu yer belli yani.
Evet, bir tek insanlar bedava veriyorlar öyle şeyleri.
Bedava bir şey varmış. Durun arkadaşlar, geliyorum. <laughs> Mami, şans eseri karşılaşmamız hakkında ne düşünüyorsun?
Ben hissettim tüm yol boyunca. Dedim ki kesin Furkan'la karşılaşacağız.
Ben de hissettim. Çünkü sordum hangi arabadasın dedim. O dedi ki 66 mı ne dedi.
Ha.
Dedim kesin 55 bu.
<laughs>
Kesin. Hissettim ve aynı araba çıktı.
Bir şey söyleyeyim mi? Çaktırma ama otobüs şoförü Tokyo Drift'ten gelmiş bana.
Kanka onu bilmiyorum mu? Otobüs şoförü durakta durmadı arkadaşlar, fark ettiniz mi?
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Her durağa yaklaştığımızda bir önceki otobüse girecekmişiz gibi hissediyorum.
Ben video çekiyordum, videoyu... Ha.
Valla.
Ulan
Sıfır kalıyor böyle, temas ediyor.
ben durakta durur diye video çekiyordum. Hızlı çekim yapıyordum.
Ha.
Adam durakta durmadı. Ondan peşinden koşuyorum. Kapıya geldim, hala görmüyor beni. Kapıya vurdum en sonunda, öyle falan gördüm. Bir yandan Mami şimdi pateni alıyor. Ama Mami çok paten kayacak zamanı falan da yok. Çok da hevesi de yok.
Aynen.
Mami bunu...
Bir de ben korkuyorum kaymaktan.
Aynen. Bir de aynen birazcık da çekiniyor. O yüzden Mami aslında bunu kâr etmek için alıyor. Belki paten güzelse, beğenirseniz, severseniz Mami zaten onu büyük ihtimal her yere ilana koyar. İlla ki karşılaşırsınız.
Aynen.
Kargo falan da Mami yapar. Ama şöyle bir şey var yani koyduğu fiyat, sattığı fiyat benimle alakalı değil. Sadece Mami güvenilir bir insan. Onu biliyorum. O yüzden Yani.
Yani.
O zaman yola şimdi devam ediyoruz. Ben bu arada mikrofon açmayı unutmuşum. İnşallah sesimiz güzel gelmiştir.
Aa
Arkadaşlar yağmur başlamış ama ben ön görüşlü olduğum için bugün GoPro'mla çıkmıştım vlog çekmeye. Yani sudan etkilenmiyor. <laughs> Aynı zamanda burada bir tane mikrofonum var. Mikrofonda şey olduğu için ne deniyor? Bezi falan olduğu için.
Oha, arabaya ne olmuş lan?
Kanka o 15 Temmuz arabası. <laughs> Gülme oğlum. Linç yersin lan.
Aa cidden 15.
15 Temmuz arabası arkadaşlar.
Oha, Mercedes değil mi bu?
Bunu ezdiler. Evet.
Yok.
Bunun parasını kim karşıladı mesela ezildikten sonra?
O değilmiş lan.
Audi arkadaşlar. Audi'nin parasını kim karşıladı? Bak tankın ezdiği yeri göstereyim. Biz boş yere baktık. Gel abi. Aga iç kaplaması da var ha.
Kanka eğer şeyi varsa.
Ne?
Oha oğlum.
Arkadaşlar bunu devlet karşıladı mı olabilir?
<laughs> Hayır, devlet değil, sigorta karşılıyor.
Oğlum tank ezmiş. Bu devlet de darbe yapmışlar. Ne sigortası? <laughs> Ama bak tekeri hala sağlam. Jantları görüyorsun.
Kanka bu cam kırılır mı?
Buraya duymadınız arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi bak yağmur yağıyor ama ben dışarıda takılabiliyorum çünkü GoPro'm. Yani hiçbir yere ama kayar abi burası.
Bastıktan sonra. <laughs>
Bir patenci her yerde kayabilir gördüğün gibi.
Parayı bastıktan sonra.
Şaka maka şimdi size Eyüp Camii'ni göstereyim. Buradaki fiskiyeleri göstereyim. Belki İstanbul'da yaşamayan var zaten izleyenler arasında da.
Tabii.
Belki saçma oldu birazcık. Size görmüş olun. Bir de şey var.
Kanka nasıl çıkıyorum?
Harika çıkıyorsun. Harika.
Bekle lan, bir maskeyi atayım.
Arkadaşlar benim her halimle sevildikleri için ben çok da şey yapmıyorum yani. Bakın her halimle seviyorlar beni. O yüzden sıkıntı yok.
20.000 abone olmaya ne kadar kaldı?
600.
Oo, abone olun bu çocuğa ya.
İçeri sokayım mı? Suyun içine sokayım mı sizin için? Sokuyorum. Şaka yaptım lan.
E tabii şaka yaptın.
Sokarım lan.
Bak.
Mami tutsana bak slide atacağım. Göster abi. Ne çıkart?
Olduğu kadar.
Bir tane daha atayım mı? Gel gel şurada şurada. Bir patenci arkadaşlar her yerde slide atabilir.
Kuru bir yerde yok ki.
Aa burası fena.
Aynen, çok fena.
Vallahi düşeceğim şimdi Mami, ver ver. Mami sakın oradan inmeye çalışma. Allah'ına kavuşursun vallahi.
<laughs> Ben en son buraya ne zaman geldim biliyor musun?
Ben var ya 2-3 sene olmuştur.
Ben en son buraya...
Sünnetimde geldim.
Ben de yemin ederim sünnetimde geldim.
<laughs> Yok ben değil, Mami için dedim zaten, ben geldim oğlum, babam çalışıyordu burada.
Yol çalışması varmış.
Abi arabadan insin o zaman, biz yürüyoruz. Spor ayakkabıyla yürüyorum. Şu diğer taraftan geç.
Kanka spor ayakkabı giy diyen olmadı ki.
Sen de giymişsin.
Başka yoktu.
<laughs> Aga be.
<laughs> Yani tüm paramı birazdan patene basacağım.
Fakirliğin gözü kör olsun. Başka öyle bir ajitasyon yaptı ki ben bile ağlayacağım şimdi. Evet devam ediyoruz. Yapacak başka bir şey yok.
12 dakika. Oha.
Yürüme 12 dakika. Abi birazcık gelsin ya. Eyüp Camii'ndeyiz söylüyor. Abi 800 metre ne? Köprü zaten 900 metre. Saçmalama yürüsün.
Davul mutfağı mı atmış? Nereye gidiyoruz biz?
Kanka bir bakayım ben anlarım. Man bu yol yürünür mü abi? Birazcık gelsin.
Yürünür yürünür, gel gel.
Sen şu an yanlış yere gidiyorsun bu arada.
Kanka böyle gideceğiz işte.
Ya arkadaşlar bize var ya 800 metrelik 15 dakikalık yolu kitlemiş. Gerçekten buradan kendisi kınıyorum. Kınıyorum ya. Yürüyoruz şimdi, yapacak başka bir şey yok.
Alo tamam, konumu gördüm. 12 dakika falan gösteriyor. Biz yürüyoruz yavaştan.
Ayağımızda spor ayakkabı.
Efendim?
Hiç de hayır demiyor, yürüyoruz diyor ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu çok...
Abi bir şey diyeyim mi?
Buraya şey yap. Bu videoyu izliyorsan yürüdüğüm her adım sana...
Kadını haram olsun.
<laughs> Boş ver. Devamını getirmeyeyim yoksa diyor.
<laughs> Arkadaşlar podcast kanalımı da söyle, ikinci kanalı söyle.
Aynen, ikinci kanalını çok beğendim.
Evet, ikinci kanal harika arkadaşlar.
Gel.
Onu beğenmeyi, abone olmayı.
Gündemdeki konularla ilgili
Podcast. Neyse ben videoyu kapatıyorum. Kadınla buluşmaya yakın yeniden açacağım. Yoksa bu yol bitmez arkadaşlar. Bay bay.
biraz şey oldu. Yağmur yağdı, bir de soğuk.
YouTube için videodayız da paten alırken video çeksek sıkıntı olur mu?
Ben görünmeyeyim.
Tamam, görünme. Otur. Merhabalar.
'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top floor. Don't be afraid of falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high.
Arkadaşlar sonunda alabildik. Allah'a şükürler olsun.
Mission completed.
<laughs> Tamam. Evet millet, pateni de gördünüz, beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlar bölümüne bekliyorum. O zaman ikinci kanalıma bakmayı unutmayın. Orada podcastler paylaşıyorum. Ve o zaman videoyu beğendiyseniz ve daha fazla paten alım serisinin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdaki like butonu üstünde slide çakabilirsiniz ve
Bir de bir abone olun şu çocuğa. Yazıktır, günahtır.
çok doğru ya. Vallahi billahi ya.
Abone olun abi.
Hala ve eğer videoyu beğendiyseniz de aşağıdaki like butonu üstünde slide çakmayı unutmayın. Ve eğer hala kanala abone değilseniz de ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar?
Çekeyim mi?
Şuradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Buradaki ve buradaki dehşetül vahşet videolara gitmeyi unutmayın. O zaman.